Amerika'da Şükran Günü haftasında tam işlem günü olarak borsaların son günü geride kalırken birçok ekonomik veri açıklaması da karşılandı. Dayanıklı mal siparişleri verisine baktığımızda beklentilerin altında bir sermaye malları sipariş ve tedarik rakamı izlerken geçtiğimiz ayın verisi de aşağı revize edildi. İşsizlik rakamları tarafında ise önceki ay siparişleriyle beraber bakıldığında beklentilere paralel açıklamalar gördük. Tabii ki günün en önemli verisi PCE endeksi oldu. Endeks manşette beklentilere paralel açıklanırken yükseliş endişelerini tekrar alevlendirdi. PCE endeksinde süper çekirdek olarak bakılan konut hariç çekirdek hizmet endeksi aylık ve yıllık bazda yükselişine devam etti. Hizmet enflasyonu manşet rakamlarda da önceki ay rakamlarının üzerine geçti. Kişisel gelir ve tüketim verisi de enflasyon tartışmalarını alevlendiren bir diğer unsur oldu. Gelir beklentilerin üzerine çıkarken tüketim verisinde de geçtiğimiz ayın yukarı revize edildiği görüldü. Avrupa tarafında Euro Stoxx 50 endeksi %0.6 düşerken Frankfurt DAX endeksi %0.1 değer kaybetti. Vonovia, DAX endeksinin en çok değer kazanan şirketi olurken %2.9 değer kazandı. Zalando şirketi ise %2'lik düşüşle endeksin en çok değer kaybeden şirketi oldu. Amerika'da S&P 500 ve Dow Jones %0.3 düşerken Nasdaq %0.6 değer kaybetti. Gün içinde beklenen en önemli veriler PCE ve işsizlik başvuruları olurken PCE yıllık ve aylık bazda beklentiye paralel geldi. İşsizlik başvuruları ise beklentilerin altında karşılandı. Yılın son FED toplantısı içinse 25 baz puanlık faiz indirimi %66 seviyesinde fiyatlanmakta. Dolar endeksi geçtiğimiz günlerde 108 seviyesini test etse de dün 106.92 seviyesinden aşağı yönlü hareketine devam ettirip 106 seviyesinin altına geldi. Endeksteki hareketlilik 106.09 seviyesinden takip ediliyor. Günlük bazda negatif tarafta kalan dolar endeksi %0.73 değer kaybetti. Önceki hareketlere bakıldığında 106.50 seviyesi direnç olarak izlenebilir. Aşağı yönlü hareketliliğin oluşması halinde ise 105.86 seviyesi 20 günlük hareketli ortalama olarak destek işlevi görebilir. Euro dolar paritesi 1.056 seviyesinde işlem görürken günü %0.71'lik değer kazancıyla kapattı. Dolar karşısında dün tüm gelişmiş ülke para birimleri değer kazanırken en fazla kazanç %1.28 ile Japon yeni ve %1.03 ile Yeni Zelanda dolarında izlendi. Amerika tahvil piyasasında genel olarak alıcılı bir ortam vardı. 2 yıllık getirileri 3.1 baz puan düşerken 5 yıllık getirilerinde 4.7 baz puanlık düşüş izlendi. 10 yıllık tahvillerde 4.7 baz puan düştü. Avrupa tarafında uzun vadeli kıymetlerin genelinde alıcılı ortam izlenirken kısa ve orta vadeli kıymetlerde karışık seyir hakimdi. Yurt içinde de euro tahvil piyasası genel olarak alıcılı durumda. CDS 257 seviyelerinde izlenmeye devam ederken 255 ila 260 bant aralığı takip edildi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.